Herkese iyi akşamlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar otuz altı voltluk bir tane elektrikli ocak nasıl yapılır? Onun tarifini vereceğim. Açıkçası yani açıklamaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi rezidans teli. Bu teli nereden temin ettim? Satılıyor mu? Satılıyor. Ben bunu bozuk U F O çubuğundan çıkardım arkadaşlar. Kopmuştu. Bu teli değerlendireyim dedim. Öncelikle bu teli e, düzeltip kaleme sarıyoruz. Sardıktan sonra arkadaşlar e, bir ucuna artı bir ucuna eksi, fark etmez, artı eksi istediğiniz yöne bağlayabilirsiniz, sorun değil. Ben bunu öncelikle iki yüz yirmi voltta denedim. iki yüz yirmi voltta olması için uzun olması lazım arkadaşlar. E, telin boyutu kısaldıkça voltaj da düşüyor. Bu aklınızda bulunsun. iki yüz yirmide e, denedim. İnvertörüm üç kavalık invertörü riske attım arkadaşlar. kırk sekiz voltluk sistemi değil. E, yirmi dört voltluk sistemi riske attım. üç kavalık invertörümü riske attım. E, çalıştırdığım an iki yüz yirmi voltta e, invertörüm hata verdi arkadaşlar. Ötmeye başladı. sıfır dokuz kodunu verdi. E, MOSFET'ler yandı diye düşündüm de e, invertörü kapatıp tekrar açtığımda invertörüm şükür düzeldi. MOSFET'leri yanmamış. Ondan sonra bunu yirmi dört voltluk sistemde denedim arkadaşlar. yirmi dört voltluk sistemde çok hafif yanıyor. Yani e, tellere göre voltaj biraz düşük geldi. Ondan sonra üç adet jel aküyü birbirine seri bağladım. otuz altı volt elde ettim. otuz altı voltta şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde çok güzel bir e, elektrikli ocağımız oldu. Şu an demin kahve yaptım. Hemen hemen on dakikada kaynattı. E, tel biraz kısaydı. Şu an tellere ekleme yaptım. Görmüş olduğunuz gibi üç göz yaptım bu şekilde. Bir tarafı artı, bir tarafı eksi. Yani artıyı akünün artısına, eksiyi akünün eksisine bağlayıp bu şekilde suyu kaynatıyoruz arkadaşlar. Şu an dakika tuttuk. Bakalım bu cezveyi kaç dakikada kaynatacak? Yani bir kup bardağımız bunu kaç dakikada kaynatacak? Onu göreceğiz şu an. Arkadaşlar güzel bir ocak oldu. Bilginiz olsun. Ee, bu taşı soracak olursanız beton arkadaşlar, gaz beton. Gaz betonu e, elimizde rahat rahat yontabiliyoruz. Hem hafif, ağır değil ve e, nasıl diyeyim, yanma riski yok. Dediğim gibi hem hafif olduğu için hem yonta, yontma özelliği olduğu için e, gaz beton kullanmanızı tavsiye ederim.
Görmüş olduğunuz gibi bu sağlı sollu şeyler de e, dediğim gibi U F O e, çubuğunun e, koruması aparatları diyelim. E, onları ben kullandım. Bu şekilde oval oldukları için e, gaz betona rahat rahat geçebiliyor, yontabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi kendime otuz altı voltluk bir tane e, elektrikli ocak yaptım. Maksadım e, bendeki elektrikli ocak bin sekiz yüz iki bin watt küsür çekiyor. Yani bir kahve yapana kadar e, bayağı enerji harcıyor. Ben bunu ne yaptım? E, telleri cezvenin altına yoğunlaştırdım arkadaşlar. Yani maksadım ocağın hepsi değil de sadece e, cezvenin altı e, ısıyı aynı tüp, tüp gibi arkadaşlar düşünelim. E, cezvenin altına yoğunlaştırdım telleri bu şekilde. Maksat daha hızlı bir şekilde kaynatmak. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu tel yirmi dört voltluk diyebilirim. E, bu tel otuz altı voltluk, yani e, tel uzunluğu uzadıkça voltaj da artıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi ben bunu e, iki yüz yirmide denedim. iki yüz yirmi fazla geldiği için e, şartel atmadı ama invertörüm hata kodu verdi. Yani ki invertörüm kendi kendine kapattı. Ee, böyle arkadaşlar. Şu an dediğim gibi bunun testini yapıyoruz. Ee, şu an mevcutta otuz altı voltluk. Yani elinizde jel aküler varsa, yani lityum akülerimi ben riske atmadım. kırk sekiz voltluk sistemde deneyecektim. Ama lityum akülerimin B M S'lerini yakmak istemedim. Korktuğum için lityum akülerime yaklaşmadım. Jel aküleri dediğim gibi bu şekilde üçünü birbirine seri bağlayarak, normalde dört adet var ama ben üç adet birbirine seri bağlayarak dediğim gibi otuz altı volt elde ettim ve bu şekilde ocağımızı şu an test ediyoruz. Anlamadığınız yerler varsa arkadaşlar yorum kısmında yorum yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese iyi akşamlar.